Birlikte video çekiyoruz. Kamera arkası serimizin ilk iki bölümünde kamera açılarını ve kamera hareketlerini sinematik kısa filmler çekerek uygulamalı olarak işlemiştik. O videoları izlemediyseniz şimdi tam zamanı. Bugün serinin 3. videosunda her tür kamera için temel kamera ayarlarından bahsetmek istedim. Ancak ilk iki bölümde öğrendiklerimizi de uygulamak adına bir de kısa video çekelim dedik. Şimdi yarı vlog, yarı sinematik tarzda bir video çekim sürecini birlikte yürütelim ve aynı zamanda ana hatlarıyla hangi aşamalardan geçiyoruz birlikte bir bakış atalım. Hazırsanız sürecin ilk kısmıyla başlıyoruz. Videoyu ve çekimleri bir senaryoya göre uygularız. Bu senaryo size verilebilir ve buna göre bir süreç yönetmeniz istenebilir ya da senaryosu ile birlikte süreci tamamen baştan sona siz yönetebilirsiniz. Genellikle markanın ya da videosu çekilecek kişinin, ki bu bir düğün videosu da olabilir, talep eden kişilerin istekleri, vizyonu ve marka kimliğine uygun içerik üretmeye çalışırız. Bugün çekeceğimiz videoda aklımda bir senaryo var. Yapay zekaya yaptıracağım seslendirmeler ile aralarda sinematik kamera hareketleri ve kamera açılarını kullandığım videoları dinamik bir kurgu ile birleştirmeye çalışacağım. Çoğu spor branşını kendim bireysel olarak yaptığım için ve en azından daha önce bir kere çektiğim için bu videomda kullanacağım açıları az çok biliyorum. Ancak yine de internette bir araştırma yapıp senaryoma uygun olan açıları ve hareketleri bulup not edeceğim ve bunları eğer senaryoma uygunsa kullanmaya çalışacağım. Bu tarz araştırmalarda YouTube, ShotDeck, FrameSet gibi web sitelerden yardım alabilirsiniz. Bu arada çekim yapacağım ortamı da iyi bildiğim için o tarz bir ortamda hangi sahneler, hangi açılar iyi gider az çok onu da biliyorum. Dolayısıyla bu da benim bir avantajım. Eğer çekim yapacağınız alanı bilmiyorsanız mutlaka önceden gidip keşif yapmalı, aklınızdaki sahneleri telefonla çekip nasıl durduğunu kontrol etmelisiniz. Bu işlem başlangıç seviyesi için aklınızdaki videonun uygulamalı versiyonu ile eşleşip eşleşmediğini kontrol etmek için muhteşem bir çalışma. Kullanacağımız ekipmanlarını da hazırlayıp çekime geçebiliriz. Çekime geçmeden önce çok detaya inmeden kamera ayarlarından biraz bahsetmek istiyorum. Eğer bu kısımlara hakimseniz videoyu ileri sarabilir ve geçebilirsiniz ancak hatırlatma amacıyla bir kere daha izlemenizi ben tavsiye ederim. Elimizde bir adet iPhone 13, bir de sinema kalitesinde görseller çekebileceğiniz Sony A7SIII modelimiz var. Telefonda kamera uygulamasını açtığınızda varsayılan olarak otomatik ayarlarda karşımıza gelir. Bu pozlama için idealdir ancak sinematik kaygı taşımaz. Birazdan kamera üzerinde kontrol edeceğimiz ayarların çoğunu telefonunuzda da kontrol edebilmek için ücretsiz Blackmagic uygulamasını kullanabilirsiniz. Ücretsiz birçok uygulama var ancak benim tercih ettiğim bu uygulama. İlk ayarlamamız gereken ayar çözünürlük ve FPS ayarı. Kamerada 4K, 25 FPS ve 10 bit log çekim ayarlarını seçiyoruz. Log format sensörden gelen maksimum bilgiyi saklayarak kurgu ve renk düzenlemede daha geniş bir dinamik aralık ve manevra alanı sunar.
Logaritmik ve 10 bit konularını farklı bir videoda detaylı işleriz ama şimdilik bu bilgiler yeterli. Bu arada mobil, video ve fotoğrafçılıkla uğraşmak isterseniz internette bu tarz içerikleri mutlaka kontrol edin. En azından aklınızdaki çekimleri mobil cihazla yapıp yapamayacağınız konusunda ciddi bir fikir verir. Ancak bir hatırlatma yapayım, telefon tek başına yeterli olmayabilir, ek donanımlar satın almanız gerekebilir. Birazdan göreceğiz. FPS ayarını neden 25 seçtiğimi soracak olursanız, kameralarda NTSC ve PAL gibi çekim standartları var. PAL 25 FPS ve katlarında çekim yapmanıza, NTSC ise 24-30 FPS ve katlarında çekim yapmanıza olanak sağlar. Bu aynı zamanda elektrik frekanslarıyla da ilgilidir. Yapay ışık kullanılan ortamlarda yanlış FPS seçimi flicker yani titreme sorunlarına yol açabilir. Bunu engellemenin en temiz yolu çekim sırasında doğru FPS ayarlarını kullanmak. Sosyal medya kanalları için 30 FPS daha akıcıdır ama ben bu projem için 25 FPS ile devam edeceğim. Şimdi sinematik görüntü için en kritik ayarlara bakacağız. En önemlisi doğru pozlama. Histogram, pozlama değeri ve false color metrikleri ile pozlamayı doğru yapıp yapmadığımızı kontrol ederiz. Kameralarda multi, spot, center gibi pozlama modları var. Genel sahnelerde multi, portre çekimlerinde ise spot iş görecektir. Ben run and gun tarzı çekim yapıyorsam mutlaka yüze göre pozlamamı yaparım. Eğer log çekiyorsam multi modda artı 1.3 ve artı 1.7 değerleri arasında kalmaya dikkat ediyorum. Pozlamaya etki eden ilk ayarım ise diyafram. Diyafram kamerada veya lenste bulunan ve içeriye giren ışığı kontrol eden açıklıktır. Açık diyafram daha fazla ışık ve daha sığ alan derinliği yani arka plan bulanıklığı sunar. Kısık diyafram ise daha az ışık sunar ama daha geniş bir alanı netler. Lenslerin üzerinde F değerleri görürüz. Bazı lenslerde ise bu F değeri T ile gösterilir. F-stop diyafram açıklığını ifade eder. T-stop sensöre gelen gerçek ışık miktarını verir. T-stop sine lenslerde tercih edilir çünkü ışık geçişi her odak uzaklığında tutarlıdır. Prime lens dediğimiz tek odak uzaklığı olan lensler genelde f1.8, f1.4 gibi daha açık diyafram sunarlar. Zoom lenslerde bu genellikle f2.8 civarındadır. Yeni nesil zoom lensler f2.0 ve f1.8 gibi değerleri sunuyor ancak biraz pahalı. İkinci ayarımız Shutter Speed. Bu ayar sensörün önündeki deklanşörün ne kadar süre açık kalacağını belirler. Düşük shutter daha fazla ışık ancak daha fazla hareket bulanıklığı. Yüksek shutter daha keskin ama karanlık bir görüntü verir. Sinematik görüntü için genellikle seçilen FPS'in iki katı shutter speed kullanılır. 25 FPS için 1/50 shutter speed ya da 180 derece shutter angle ayarlayabilirsiniz. 1/10, 1/20 gibi düşük değerler flashback, rüya, kendinden geçme, dinamizm ve after party gibi sahnelerde işe yarar. Yüksek shutter ise görsel efektlerdeki kullanımı kolaylaştırır. Bir diğer ışık ayarımız ise ISO. ISO, kameranın sensörünün ışığa duyarlılığını belirler. ISO yükseldikçe ışık artar ancak grain dediğimiz parazit de artar.
Bu sebeple mümkün olan en düşük veya native ISO değerleri tercih edilmelidir. Native ISO, kameranın o ISO değerlerinde en net görüntüyü verdiğini bilmemizi sağlar. Kimi kameralarda tek, kimi kameralarda çift native ISO vardır. Bizim şu an ekranda gördüğümüz A7SIII kamerasında 640 ve 12800 olmak üzere çift native ISO var. 12800'de kamera net bir görüntü verirken 11000 ISO'da grain oluşabilir. Kendi kullandığınız kameraların native ISO'su varsa mutlaka onu kullanmanızı, yoksa da deneme yanılma yoluyla en ideal aralığı bulmanızı tavsiye ederim. Şimdi projem için gerekli çözünürlük ve FPS değerlerini seçtim. Sahnem için gerekli alan derinliğini oluşturmak için diyaframımı f2.8'e ayarladım. Sinematik görüntü için shutter speed'i 1/50 yaptım ve kameramı native ISO'su olan 640'a ayarladım. Ancak burada bir sorun var. Ekran çok parlak. Mobil videoculuk için sadece telefon alanlarda tam olarak burada patlıyor. İstenilen ayarlarda sahnemiz çok karanlık veya çok aydınlık olabilir. Karanlık ortamlarda ek ışık kaynaklarıyla bunu ayarlayabiliriz. Ancak çok aydınlık ortamlarda mutlaka ND filtre kullanmamız gerekiyor. ND filtreler güneş gözlüğü misali sensörümüze gelen ışığı azaltmamıza yardımcı oluyor. ND filtreleri tek bir ayarda ya da birkaç pozlama durağını ayarlayabileceğiniz değiştirilebilir ayarlarda bulabilirsiniz. Bu ekipmanların telefonlar için olanları da var ancak genellikle ek kılıf kullanmanız gerekiyor. Ana ayarlarımıza yardımcı olan birkaç da ek ayarımıza bakalım. Şu an ekranda focus yani odak ayarımızı renklendirdim. Burada kamera bizlere farklı seçenekler sunmuş. AFS yani Single Autofocus, yarım deklanşör ile bir mesafeye odak yapmamızı ve odağın orada kalmasını sağlar. AFC yani Continuous Autofocus ise odak alanına giren özne hangi mesafede olursa olsun otomatik odaklama yapar. AFC genellikle hareketli sahnelerde kullanılır. Manuel odakta ise kontrol tamamen sizde. Son ayarımız White Balance yani beyaz dengesi. Işığın rengini doğru ayarlayabilmek için renk sıcaklığı ayarı da diyebiliriz. Açık hava çekimlerinde otomatik white balance yeterli olabilir. Ancak değişken ışık varsa mutlaka manuel ayar tercih edilmeli. Kamerada seçeceğiniz beyaz dengesi ayarı ortamdaki ışıktan daha düşükse görüntü turuncuya kayacaktır. Daha yüksekse maviye. Mesela gündüz çekimi yapacağım diyelim ve ortamdaki ışık 5000-6000 Kelvin arasında olsun. Eğer ben kameradaki white balance ayarımı 2000 Kelvin gibi düşük bir değere ayarlarsam görüntüm turuncuya kayacaktır. Ancak ortam aralığı 5000-6000 civarındaysa ve ben bunu 8000-9000 gibi yüksek bir değere ayarlarsam görüntüm maviye kayacaktır. Bu ayarı çekim sırasında yapmanız yine idealdir ancak çekim sonrası kurguda da düzeltebilirsiniz. Evet, kamera ayarlarımız ana hatlarıyla bu şekilde. Çok kompleks bir projeyle uğraşmıyorsanız bu ayarlar fazlasıyla yeterli olacaktır. Temel ayarları da öğrendiğinize göre artık içerik üretmek için hiçbir bahaneniz kalmadı. Haydi şimdi çekim kısmına geçelim.
Evet, sabah saatlerinde Ankara Üniversitesi tenis kortlarındayız. Yanımızda tenisçimiz Duru var. 14 yaş milli takımındaydı kendisi. Sağ olsun Fatih hocamız ve Emir hocamız bugün kortları bize açtılar. Biz Batuhan'la üniversitede okurken ikimiz de burada kısmi zamanlı olarak çalıştık. Ayrıca tenis antrenörlüğü yaptık. O yüzden hani burası evimiz gibi diyebiliriz. Bugün de çekim için evimize döndük. Şimdi planladığımız sahneleri almaya başlayacağız. Bir yandan oyuncularımıza briefing vereceğiz. Ne yapmaları gerektiğini anlatacağız. Bir yandan da siz çekim sırasında bizler neler yapıyoruz, neler kullanıyoruz bunları izleyeceksiniz. Haydi gelin başlayalım.
Bu kısımda çektiğimiz sahneleri bir şef gibi pişireceğiz. Ben log çektiğim sahneleri DaVinci programı içerisinde renklendiririm. Videoyu çok fazla uzatmamak adına bu kısımları biraz hızlı geçeceğim. Ancak renk yapım süreciyle ilgili eski yaptığımız videodan daha detaylı bir video isterseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Renklendirme işleminden sonra görsellerimizi Premiere Pro içerisinde kurguluyoruz. Görsel efekt kullanacaksam After Effects uygulamasını kullanıyorum. Önceden planlanan videoların kurgu süreci çok hızlı oluyor. Ancak run and gun tarzı bir çekim yapacaksanız önceden bir şarkı belirleyip senaryonuzu buna göre oluşturabilir ve çekimlerinizi de bu senaryoya göre yapabilirsiniz. Evet, video yapım sürecimizi baştan sona kabaca görmüş olduk. Araya da bir tane kamera ayarları videosu sıkıştırdık. Her ne kadar basit ayarlardan bahsetmiş olsak da anlatım içinde her videoda göremeyeceğiniz bazı bilgiler var. Umarım videomuzu beğenmiş ve süreci bilgilendirici bulmuşsunuzdur. Değerli görüşlerinizi, isteklerinizi ve yorumlarınızı, varsa eklemek istediklerinizi mutlaka yorumlarda paylaşın. Hem bizim için motive edici olsun hem de topluluğumuzdaki arkadaşlar bilgilerinizden faydalanmış olsunlar. Videoyu müzikteki telif dolayısıyla burada paylaşamıyorum. Ancak Instagram sayfamızda paylaşacağız. Videonun linki açıklama kısmında olacak. Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere.